Bir de şu yandan poz ver lan. Bir de şu yandan poz ver. <laughs> Maşallah maşallah. Can yoldaşım hadi. Hadi. Bırakayım mı? Dinlendi biraz ha? Hadi güle güle. <laughs> Can yoldaşım hadi. Çok tatlı ya. Maşallah maşallah. Hey kudretine kurban olduğum be. Neler yaratmışsın neler. Ne akıl erer ne fikir. Hey kudretine ne gücümüz yeter, ne aklımız erer, ne amenna ve sadakna. Ey kudretine kurban olduğum. Sen her şeye kadirsin ya Rabbim. Amenna ve sadakna. Bildiğimiz şeyler sonsuzlukta bir damla. Belki de bir içtiğimiz bir yudum su, bir bardak su. Ey kudretine kurban olduğum. Şüphesiz ki sen varsın ve birsin. Hey kurban olduğum. Senden başka yaratan ile asla ve kata yoktur. Ezeli ve ebedisin. Ey sonsuz merhamet sahibi, ey sonsuz kudret sahibi olan Rabbim. Bizlere de affet, bizlere yaşama sevinci, yaşama gücü ver. İmandan, Kur'an'dan ayırma Allah'ım. Sonsuz merhametinle bizlere de muamele buyur Allah'ım. Biz senin yaratmış olduğun aciz kullarız ya Rabbim. Ölümlüyüz, faniyiz ya Rabbim. Bizleri imandan, Kur'an'dan, sırat-ı müstakimin ayırma Allah'ım. Amin. Şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle. Son nefeste aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdü ve Resulü. La ilahe illallah Muhammed ve Resulü cümlemize nasihi beyle Allah'ım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Amenna ve sadakna. Hey kudretine kurban olduğum. Affet Allah'ım, affet. Şu güzelliğe bak ya. Hey kurban oldum. Senden başka kimin aklı erer? Kimin gücü yeter? Haydi bırakıyorum seni. Hadi güle güle canım. Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban. Ya Allah.